Şimdi biz ağaç kakanları çok fazla konuşmuştuk daha önce. Onlarla ilgili yani biliyorsunuz müthiş bir vurma yetenekleri var kafalarına. Ee, onunla ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Şimdi G faktörü genel olarak bir canlının üzerinde hızdan doğan e, ağırlığı ifade eder. Yani herhangi bir hızdan doğan bir ağırlık sırasında G faktörü gitgide artar. Şimdi bunu nasıl biz ölçüp tespit edebiliriz? Bazı rakamlar vereceğim. Mesela gökyüzüne doğru uçan bir uçakta pilotun maruz kaldığı yer çekimi hızı, özellikle bacaklarına kan pompalanır. Bacak damarlarındaki bu basıncın ölçülmesi sonucunda üç G'ye kadar ulaşan bir şiddet meydana geliyor. Bir savaş uçağında bu on G. İnsan için söylüyorum. Mesela bir iki otomobil Allah vermesin kafa kafaya çarpıştığında bu en yüksek değer olan yüz yirmi G'ye ulaşıyor insanda. Şimdi e, ağaç kakan gagası her e, ağaca vuruşunda ise ortaya çıkan şiddet bin iki yüz G olarak ölçülüyor. Bakın bir araba çarpışında bile bu kadar değil. Fakat onda bin iki yüz G'ye ulaşan çok üstün bir çarpma hızı, üstün bir basınç hızı var. Hı hı. Bu gerçekten çok olağanüstü bir şey. Şimdi kafasını saatte yirmi beş kilometre hızla çarpabiliyor ağaç kakan. E, bundan daha önce bahsetmiştik ama müthiş bir hızdır yirmi beş kilometre hızla. E, ve her, her defasında çarpıyor ve ağaç kakan bu işi saniyede yirmi kere yapabiliyor. yirmi kere yirmi beş kilometre hızla kafasını bir duvara ya da bir <laughs> ağaca, semsert bir ağaca vurabiliyor. Böyle yetenekli bir kuş. E, şimdi bu G e, faktörünün açıklarken şöyle diyelim, bir insanın dayanabileceği, <clears throat> ortalama dayanabileceği bir faktör on dört G kadar. Fakat biraz evvel söylediğim gibi bir ağaç kakan bunu bin iki yüz G'ye kadar çıkartabiliyor.
Evet, Allah maşallah.
Çok, gerçekten çok olağanüstü bir sayı bu.
<laughs> Gerçekten.
Bunu nasıl yapıyor? Tabii ki bunun için özel olarak yaratılmış bir kafatası var hayvanın. Ee, birincisi biliyorsunuz bizim kendi kafatasımız özel bir sıvı içinde yüzer. Kafatasının içinde beyin pardon. Beyin e, sıvı içinde yüzer ve özel kafatasının içinde saklanmış ve korunmuş haldedir. Evet. E, ağaç kakanlarda sıvı içinde yüzmez, tamamen kafatasının tamamını kaplar beyin. Dolayısıyla hareket halinde değildir. Aynı zamanda etrafındaki kemik dokular süngerimsidir. Bundan dolayı amortisör görevi görür. E, dolayısıyla her vuruşta onlar sağlamlık katar ve e, hafif bir sarsılmayla hiçbir şekilde zarar görmemesini sağlarlar e, beynin. E, aynı zamanda dilin arka bölmesi bütün kafatasının etrafını kaplayacak kadar geniştir ve buraya sağlamlık katar. E, dolayısıyla e, ağaç kakanlar bir ağaca vurduklarında yirmi beş kilometre hızla her saniye yirmi kere vurduklarında bu basınçtan ne kadar çok olursa olsun hiçbir şekilde etkilenmezler. Ne sarsılırlar ne bundan dolayı başları döner.
Maşallah.
<laughs> Hiçbir şey olmaz.
Dümdüz uçuyor, uçabiliyor yani sonra.
Gayet sakin uçuşlarına devam edebilirler. Çok tatlılar, bir resimleri vardı, onları görebilsek. Bu faaliyet halinde.
Oo.
<laughs> Biraz oymuş gördüğünüz gibi.
Tespit etmek mümkün değil. <laughs>
<laughs> <laughs> Bu da tatlılığını görmemiz için çok süslü bir kuş.
Artık matkap ya.
Ee, özel yaratmış Allah.
Maşallah.
Hiçbir kuş bu yeteneğe sahip değil. Fakat onlar özel olarak bu yeteneğe sahipler. Allah o olağanüstü farkı görelim diye, muhteşemlikler yarattığını görelim diye özel yarattığı kuşlardan bir tanesi.
Maşallah. Allah'a şükürler olsun gerçekten.
Maşallah. Elhamdülillah.
Maşallah.
Elhamdülillah.